Canım özledik, keşke bizimle olsan. Bugün senin doğum günün, nice mutlu yıllara. Sen bizim canımızsın, seni çok seviyoruz. Sana özlem bitmeden tekrardan bekliyoruz. Sivas o kadar soğukken açmadı mı buralar? Oysa biz alışmıştık, acelen neydi be can? Şu haline baksana, hiç kilo almamışsın. Annemi dinlemeyip halen aynı kalmışsın. Gel, çok geç olmadan gel. Vakit geçmeden gel. Daha da çok özlemeden sabrımızı taşırma gel. Sepet sepet yumurta, sakın bizi unutma gel. Gözlerinden öperiz, cevabını bekleriz. Hey!
Şey.